Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arçelik Ekolojik İnverter Klima tanıtımını yapacağım. Ee, kumanda detaylarını inceleyeceğiz ve enerji tüketiminden bahsedeceğiz. Benim klimam on sekiz B T U. Ee, gayet memnun olduğum bir klima. Hani soğutma olarak ve enerji tüketimi olarak memnunum. Ee, kumanda detaylarına bakacak olursak, e, açma kapama tuşundan direkt klimamızı açalım. Önce bir klima üzerine inceleyelim. Ee, Wi-Fi HomeWiz uygulaması kullandığım için, Wi-Fi aparatı olduğu için klimamda, e, burada Wi-Fi işareti çıkıyor ve e, derece göstergesi, aynı zamanda açma kapama göstergesi mevcut. Klimamız açıldığında iç kısmı bu şekilde. Bir de bunun e, iç kısmı beyaz olan modelleri var. A artı artı enerji sınıfına sahip bir klima. Ya bu A artı artı ne demek? Ee, enerji sınıfı en yüksek klimalardan biri demek. Yani benim bildiğim kadarıyla e, A üç artı var en fazla. Benimki iki artı. Gayet de memnunum. Klima detaylarına bakacak olursak, e, klimanın derecesini bu şekilde aşağı yukarı tuşlarla yükseltip düşürebiliyoruz. En fazla otuza kadar zaten, en düşük de on sekize kadar. Ee, buradan fan hızımızı düşürüp yükseltebiliyoruz. Tekrar bastığımızda otomatiğe alır ve, e, sıralı bir şekilde devam eder. Aynı zamanda hızlı soğutma modu mevcut. Ee, HomeWiz uygulama videosunda da bahsettiğim gibi eski klimalarda P O olarak bilinir. Ee, hala da aynı şekilde devam ediyor zaten. Tam kapasite, e, soğutmaya geçiş sağlar. Bunu iptal edebilirsiniz. Ee, burada yumuşak hava olarak adlandırılan bir özellik var. Havayı daha böyle, e, yumuşak gönderim sağlıyor size. Yani daha böyle, e, direkt havayı direkt değil de daha yumuşak ve kanatları oynatarak bir hava sirkülasyonu sağlıyor size.
Burada aynı zamanda sessiz modu var. Sessiz modunu e, kullandığınızda, yani ben çok bir şeyini görmedim ama muhtemelen klima daha sessiz çalışma durumuna geçebilir. Ama bunu e, çok gerekli bulmadım. Siz kendiniz e, buradan fan ayarını düşürerek, düşürerek de e, ses oranını ayarlayabilirsiniz. Şunu en son bahsedeceğim, ekonomik modunu. E, soğutma direkt olarak geçiş sağlayabiliyorsunuz soğutmaya. Zaten şu an soğutma modunda. Isıtmaya basarak direkt ısıtma moduna geçiş sağlayabiliyorsunuz. Burada modları değiştirebiliyorsunuz. Yani aynı soğutma ve ısıtmayı ayrı olarak e, belirtmişler. Aynı zamanda mod tuşundan da e, buradan geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bu kanatları dikey ya da yatay olarak e, konumlandırma için mevcut. Görüyorsunuz. Bu şekilde yukarı doğru istediğiniz konumda bırakabiliyorsunuz. Bu gösterge ışığını, biraz önce bahsettiğimiz gibi gösterge ışığını e, uyku durumunda, işte gece kullanım için yapılmış bir şey muhtemelen. Geceleri gözünüzü rahatsız etmemesi için, göstergeyi gizlemek için e, koyulmuş bir tuş. Burada temizlik diyor. Ben daha önce hiç kullanmadım bu temizlik modunu. E, daha çok yaza girişte, işte yazdan çıkışta yapılabilecek bir şey olduğunu e, belirtmişlerdi bana. Uyku modunu ben çok tercih etmiyorum. Burada saat giriyorsunuz zaten. Hani belirlediğiniz saate göre çalışıyor ve e, duruyor. Bu şekilde de iptal edebiliyorsunuz. Zamanlayıcı olarak da e, zamanlayıcı da aslında aynı şeye tekabül eder. Hani şu ikisi çok kullanılabileceğini düşünmüyorum ben. Onun dışında e, ekonomik moddan bahsetmiştim size. Ekonomik mod gerçekten de e, çok etkili bir tuş diyebilirim size. Diyelim e, benim mesela odam on altı metrekare bir oda. on sekizlik klima evet büyük yani bu oda için. Ancak mesela yirmi dörde getirdiğimde ya da yirmi beşe, yani çok sıcak olabiliyor mesela dışarısı otuz beş derece olduğunda, kırk derece olduğunda, e, burada yirmi beşe yirmi altıya hava, dışarıdaki hava sıcaklığına göre ayarlıyorum.
İlk başta, e, bir beş dakika on dakika hızlı soğutmaya alıyorum ve, e, düşük dereceye getiriyorum. Ondan sonra da yirmi altıya alıyorum. Burada ekonomik modunu seçtiğimizde yüzde seksen soğutuyor, yüzde altmış ve yüzde kırk soğutmayı seçebiliyorsunuz. Daha az soğutma sağladığını, e, bize belirtiyor. Ancak ben o kadar fark ettiğini düşünmüyorum. E, soğutma açısından gayet verimli devam ediyor zaten. Ama, e, enerji tüketimi olarak gayet düşük bir enerji tüketimi sağlıyor. Yani bunu ben gördüğüm, takip ettiğim için, e, sizlere aktarıyorum. Ya bu şekilde kullanım sağladığınızda içerisi zaten, e, yirmi altı dereceyi rahat bir şekilde buluyor küçük olduğu için alan. E, böyle olduğu zaman da enerji tüketimi de çok düşük hale gelebiliyor. Yani şöyle söyleyebilirim size. E, içerisi belli bir süre sonra gayet güzel bir duruma geldiğinde bu yüzde kırkı aldığımda enerji tüketimini benim, e, terim olarak belki anlayanlar olur teknik olarak sıfır virgül iki kilowatt tüketimim oluyor sadece. Yani iki yüz watt sadece klimam tüketim sağlıyor. Onun dışında herhangi bir şey, herhangi bir tüketim sağlama olayı olmuyor. Ya ondan dolayı size bu ekonomik modu kesinlikle öneririm. Ben aynı zamanda, e, evim kırk beş elli metrekarelik bir alanı, e, soğutmak istediğimde kapıları açıyorum ve bana tamamen soğutma sağlamasa da zaten on sekizlik klima yani o kadar, e, metrekareyi soğutma sağlayamaz. Ama benim evimin içerisini gayet gezilebilecek duruma getiriyor yani. O sıcaklığı tamamen götürüyor. O da bana yeterli geliyor. Yani Arçelik'in çıkardığı bu ekolojik inverter klima serisi gayet güzel bence. Ee, Wi-Fi aparatı alarak da kullanabilirsiniz. Gayet uyumludur. Yani ben, e, internette işte kurulumunu yapamadık ya da uyum sağlayamadı gibi, e, yorumlar gördüm. Ancak doğru bir servis yönlendirmesiyle ve, e, doğru bir kurulum adımlarıyla kesinlikle HomeWiz uygulamasında kullanabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Size tavsiye ediyorum. O yüzden, e, seçim yapacağınız zaman Arçelik'i de göz önünde bulundurmanızı istiyorum. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma, e, abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın.